Buna kesin bayılacak. Kız ama olsun artık. Kardeşim ne yapıyorsun? Oyuncaklarımı topluyorum. Musti'nin kardeşine vereceğim. Niye ki? Ya şu ucuz oyuncaklar vardı ya. Onlar yüzünden hastalanıyormuş çocuklar. Ucuz oyuncak mı? Sen bilmezsin. Bizim mahallede 3 lira 2 liraya oyuncakları satılıyor. Onlardan hastalanıyormuş çocuklar. Ha. İşte Musti'nin kardeşinin oyuncaklarını da attık. Kız da çok üzüldü tabii. Ben de kendi oyuncaklarımı veriyorum. Çok sevinecek. Ben de bunları vereyim o zaman. Vay be kralsın be kardeşim be.
Efendim Dilek.
Merhaba Onur. Memo'yu aradım ama açmadı.
Konuştum ben az önce, evdeydi.
Bilemiyorum. Belki beni açmıyor. Oğlumla aramı düzeltmem lazım Onur. Lütfen onu bana getir.
Tamam Dilek, tamam. Konuşurum ben onunla. İsmail bırakır Memo'yu sana.
Tamam, bekliyorum.
Efendim baba.
Dilek aradı, seni görmek istiyor.
Ya ben ona gitmek istemiyorum.
İyi de oğlum, yani mecburuz. Gitmek zorundasın.
Of iyi tamam. Mahallede arkadaşlarımı göreceğim sonra gelirim.
Tamam. Geç kalma ama, sorun istemiyorum.
Tamam baba kalmam. Hadi eyvallah.
Beğendin mi Selim bak?
Çok beğendim. Hepsi benim mi?
Evet senin oyuncağım yok diye üzülüyordun ya.
Ya bu bende kalabilir mi?
Saçmalama Bedir.
Ya niye ya? Ben de çocuk sayılırım.
Oğlum küçüldü cebime gir ya. Çok sağ ol kardeşim. Senin sayende kardeşimin yüzü güldü.
Hepimizin sayesinde. Yani o adamları yakalattık ya. Artık bu mahallede kimse bunun yüzünden hasta olmayacak. Hadi beş kardeşler takımıyız, kötülere karşıyız.
Memo sen böyle geliyorsun ama evden merak etmesinler yavrum benim.
Ya anne çok özlüyorum seni. Ben de ne yapayım yani? Baksana şu halimize. Genç aşıklar gibi kuytu köşede buluşuyoruz.
Sıpam benim, biliyorum canım oğlum benim. Ama işte durumu da biliyorsun. Ben de çok özlüyorum seni.
O kadın beni yine görmek istemiş. Gitmeyeceğim ya, istemiyorum ben onu. Arayacağım şimdi babamı söyleyeceğim, gitmeyeceğim ben oraya.
Memo ama böyle yapma yavrum. Bak sonra her şey daha kötü oluyor.
Oo ablacığım.
Ne oluyor ya?
Boşalt cepleri.
Ne oluyor be?
Memo dur. Sen şöyle çek.
Abla boşalt diyorum sana.
Hayırdır?
Oğlum bizde ne parası olsun lan?
Hayırdır?
Kardeş boşalt.
Anne!
Hadi hadi hadi.
Ah! Ah! Memo! Ah! Memo! Ah! Memo! Yavrum! Oğlum! Annem! Memo! Memo! Yavrum bana bak! Ya, oğlum gözünü aç! Yavrum bana bak! Yardım edin! Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin! Memo! Annem buradayım. Yavrum buradayım. Yavrum buradayım. Kimse yok mu? Sana bir şey olacak diye aklım çıktı oğlum. Allah'ım çok şükür bağışladı seni bize. Güzel oğlum benim. Oh. Beni kurtaracaksın diye canını tehlikeye attın Memo. Bir daha sakın. Sakın Memo, sakın. Sen benim küçücük kuzumsun daha. Benim seni korumam gerekir.
Ama anne hiç olur mu öyle şey? Sen benim canımsın. Ne yapacağım orada süs gibi bekleyecek miyim?
<laughs> Aman Allah'ım ya, dayısı kılıklı. Seni yerim, yerim seni. Canım oğlum benim. Canım oğlum. Herkes burada biliyor musun? Hatta Dilek Hanım da burada.
Bana ne ya? İstemiyorum ben onu.
Öyle deme Memo. Bak kaç saattir burada korkuyla uyanmanı bekliyor. Ne kadar korktu, ne kadar üzüldü. Ona kötü davranma mi Memo? Onun ne hissettiğini ben anlarım. Seni çok seviyor.
O kadın bizi ayırmaya çalıştı. Ben onun yüzünden seni göremiyorum. Ya bilmiyor mu ne kadar çok üzüldüğümü? Bu nasıl sevmek?
O da yaralı yavrum. Onun da kalbi kırık. Yaşadıklarını unutması zaman alacak Memo. Bu seni sevdiği gerçeğini değiştirmiyor. Sen güçlüsün, onu anlamaya çalış, tamam mı?
Hadi bakalım. Ben yine geleceğim, hemen geleceğim. Biraz dinlenmeye çalış. Gel bak. Başını acıtma. Oh, benim süt kuzum bu. Süt kuzum.
Memo, yanına oturabilir miyim?
Ona kötü davranma iyi mi oğlum? Onun ne hissettiğini bir ben anlarım.
Olur.
Ablam.
Sağ ol ablam, sağ ol.
İyi misin?
İyiyim ben Osman, ben iyiyim.
Neyse ki iyileştin. Hepimiz öyle çok korktuk ki.
İyileşeceğim tabii. Benim canım öyle kolay kolay yanmaz.
Karnın aç mı? Ne istersin?
Yok sağ ol, bir şey istemem.
Peki. Ben gideyim o zaman.
Aslında susadım, su verir misin?
Tabii veririm.
Melek Hanım, birkaç şüpheli yakaladık. Teşhis etmek için emniyete gitmemiz gerekiyor.
Hadi ablam. Gidelim de teşhis edelim şunları hadi.
Yani hiçbir şey hatırlamıyor musun kardeşim o adam hakkında? Sanki böyle bir dövmesi vardı. Böyle birkaç tane yıldız vardı böyle. Hemen bir bakayım. Belki bir şeyler buluruz. Bu mu? Yok değil.
Hepsine dikkatle bakın.
Hadi ablam söyle hangisi bunlardan?
Ya, şu kişi galiba ama yani o kadar her şey bir anda olup bitti ki ben şimdi yani tam emin olamıyorum.
Bu şüpheliler siz saldırıya uğradığınız saatlerde başka yerlerde olduklarını iddia ediyorlar. Siz kesin teşhis koymadan onları zorlayamayız.
Bilemedim şimdi ben Osman ya.
Hadi ablam gözünü seveyim biraz daha dikkatli bak be. Hadi.
Ama yani yok yani ben bir şey diyemeyeceğim şimdi. Bir de yanlış söylemeyeyim hani. Kimsenin vebalini emin olamadım.
Tamam. Tamam ne yapalım yani. Bulacağız bir şekilde. Değil mi? Ha, bulacağız.
Peki bu? O da değil. Bu? Bu. Aa, aynısı bu işte. Tamam hemen bakıyorum bir dakika.
Vay dayısı ne haber?
İyi dayı sen?
İyi.
İyisin değil mi annem? Ağrın falan yok.
Ya sabah bir başım ağrıyor da şimdi bir şeyim yok. Senin çenen acıyor mu?
Ha, yok annem hiç acımıyor.
Buldum buldum.
Ne buldun lan?
Size saldıran adamın dövmesini yapan adamı buldum.
Var bakayım.
Adresi burada.
Aferin lan.
Osman hemen polise veriyorsun onu.
Ha tamam vereceğim polise ben.